Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış gezip sizleri sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Antalya Serik'ten sesleniyoruz sizlere efendim. Bir soğuk hava deposunun içerisindeyiz. Burada ne gibi hizmetler veriliyor, nelerin faaliyetleri yapılıyor hepsini Ferhat Bey'den öğreneceğiz. Ama öncelikle kendisini tanımak istiyorum. Ferhat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım izleyicilerimiz adına. Kimdir Ferhat Bey?
Adım Ferhat Karaalp. yirmi sekiz yaşındayım. Aslında inşaat mühendisiyim ama e, ülkemizin bulunduğu durumlardan dolayı kendi mesleğimi yapmıyorum ama bu da bizim için bir baba mesleği. Yani doğuştan beri tabiri caizse bu mesleğin içerisindeyim.
Çok güzel. İnşaat mühendisliğinden babanızın mesleğine dönüş yaptınız.
Aynen. Evet. As Aynen öyle.
Yani bu serüven bu şekilde başlamış oldu. Babadan meraklandırılarak diyoruz. Peki burada ne gibi faaliyetler gösteriyoruz Ferhat Bey?
Tabii. Şimdi burası bir soğuk hava deposu. Ee, burada bizim üç bin beş yüz tonluk bir soğuk hava deposu var. bin beş yüz tonu bize ait. Ee, biz buraya e, nar zamanı, hasat zamanı narları toplayıp, paketleyip stokluyoruz. Daha sonra hasat zamanı bittikten sonra e, ihracata başlıyoruz.
Peki ürün olarak elinizde sadece nar mı var?
Şu anda nar var. Ama istediğimiz tabii nardan sonra portakal, limon, aslında soğuk hava deposunda greyfurt, bu tarz ürünler paketlenebiliyor yani.
Mevsimine göre aslında burada birçok tarım ürünlerini depolayabiliyorsunuz.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Peki kapasiteniz ne kadar ürün stokları için?
Ya bizim şu an buradaki kısım, bize ayrılan kısım bin beş yüz ton. Ama kendimize ait bir depo daha var. Orada beş yüz tonluk daha ürün stoklayabiliyoruz. Yani toplam iki bin ton bizim kendi kapasitemiz.
Peki bu ürünler nereye gönderiliyor?
Dünyanın her yerine gönderip yeter ki istesinler yani, sıkıntı yok. Bunlar talep olduktan sonra, evet, talep olduktan sonra biz her türlü gönderebiliyoruz yani, sıkıntı yok.
Yani siz sipariş edin biz gönderelim diyorsunuz. Peki burada kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Emek ister, güç ister bunlar.
Yani bizim kendi az ekibimiz on kişilik ama bunun yanında tabii günlük olarak işlerimiz değişebiliyor. Yani yeri geldiği zaman elli kişi, kırk kişi, hasat zamanında yüz kişi, yüz elli kişi olabiliyoruz yani.
Hasatları kim toplayıp size getiriyor peki Ferhat Bey?
Hasatları biz çiftçiden, yerinden malı bir anlaşma yapıyoruz. Onlardan alıyoruz bir fiyat karşılığında. Daha sonra kendi ekiplerimizle gidip oraları topluyoruz malları. Araçlarla getirip depoda paketliyoruz.
Peki şu anda burada siz tek misiniz? Yani babanızın mesleğini siz tek mi sürdürüyorsunuz burada?
Tabii ki hayır. Biz burada bir ekibiz. Yani daha doğrusu biz aile şirketiyiz. AKAR Plus Tarım Ürünleri ve Gıda Limited Şirketi şirketimizin adı. Yani biz burada bir ekibiz yani. Tek başına kimse bu kadar iş yapamaz zaten.
Evet, çünkü o kadar çok güç ve emek isteyen bir iş ki biz yaklaşık on on beş dakikadır buradayız. Sohbet aşamasındayken de gözüm çarptı, kasalar toplanılıyor, götürülüyor, dolduruluyor.
Evet. Evet. Evet, evet.
Bir emek istiyor aslında.
Evet. Hiç kolay bir iş değil gerçekten. Çok zor. Bazen hiç, yani üç gün boyunca uykusuz geçirdiğimiz zamanlar oluyor. Yani gerçekten zor bir iş ama biz de elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. En iyi ürünü müşterilerimize şey yapmaya çalışıyoruz, sunmaya çalışıyoruz.
Peki Türkiye çapında düşünecek olursak Türkiye'de bir bölgeye gönderildiğinde ne kadar zamanda teslimat süresi yapılıyor?
Ya e, biz aynı gün içerisinde atıyorum istediği kadar iki tır, üç tır istedikleri kadar malı temin edebiliyoruz. Daha sonra tabii ki mesafenin uzunluğuna bağlı, nakliyenin uzunluğuna bağlı o değişiyor yani.
Yani bunu aslında en kısa sürede zaman e, dilimi biçip buna göre yapıyoruz.
Evet.
Peki yurt dışı bazlı olacak olursa yurt dışında hangi bölgelerdesiniz ve ne kadar zamanda teslimat yapıyoruz?
Evet. Ağırlıklı olarak Rusya ve Almanya'ya çalışıyoruz biz. Yani Rusya'ya altı gün sürüyor genelde karayoluyla. E, Almanya üç gün dört gün arası sürüyor.
Hem izleyicilerimizin siparişleri üzerine hem de aynı zamanda tüm Antalya halkı ve Türkiye'ye hitap edecek olursak sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler Ferhat Bey?
Sosyal medya hesaplarımız mevcut. Oralarda iletişim telefon numaralarımız mevcut. Hani normal kendi şeyimiz Akar Plus Gıda ve Tarım Ürünleri yazınca çıkıyor yani bütün sosyal medya hesaplarımız. Oradan bize ulaş, ulaşabilir.
Peki çok güzel. Peki çok güzel. Ben bir şeyi daha çok merak ediyorum. Malum iş ve başarı ekibi olarak sektörlerin öncü isimlerini ağırlıyoruz.
Evet.
Sizlerin bu başarı sırrı nedir? Sizi diğer sektördaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir?
Bizim buradaki başarımızın tek sırrı e, tecrübe diyelim. Biz otuz yıldır bu sektörün içerisindeyiz ve bu sektörün nasıl söyleyeyim her türlü tozunu yuttuk. En alt tabakadan geldik diyebilirim size. Yani çekirdekten yetiştik yani her türlü.
Çekirdekten yetiştik yani.
Ben okudum inşaat mühendisiyim ama hani okurken dahi ben bu işin içerisindeydim. Hani babam mesleği o.
Esnaf olmak zor aslında değil mi?
Tabii ki çok zor yani.
Ya ticaretle uğraşmak hele ki şu an günümüzde daha da zor.
Evet, evet çok zor maalesef ama biz severek yapıyoruz işimizi. Bizim birinci önceliğimiz kalite. Biz asla ucuz mal olsun, hani şey olsun kaçmıyoruz. Biz en pahalı mal alıp en kaliteli ürünü müşterimize temin etmeye çalışıyoruz. Yani bizim başarımızın sırrı bu ve biz Antalya'da bu konuda bir numara olduğumuzu düşünüyoruz.